Sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'de yine sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bugün kadınları ilgilendiren önemli sağlık problemlerinde, yani jinekolojik hastalıklarda robotik cerrahi ve göbek deliğinden yapılan robotik ameliyatları konuşacağız. Bu konuda bize Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanı, aynı zamanda Acıbadem Maslak Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünün Direktörü Profesör Doktor Mete Güngör'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Çok mersi.
Şimdi jinekolojik hastalıklar aslında çok geniş bir yelpaze. Kadın doğumu ilgilendiren pek çok hastalık giriyor. Robotik cerrahinin yeri nedir tedavide ve jinekolojideki kadınlarla ilgili hangi problemleri robotla yapılan, robot yardımıyla gerçekleştirilen ameliyatlarla tedavi etme şansı bulunuyor?
Şimdi robotik cerrahi aslında bir kapalı ameliyat şeklidir. Yani o da bir laparoskopidir. Jinekolojik ameliyatların büyük bir kısmı, %80'ine yakını kapalı olarak ameliyat edilebilir. Şu anda Türkiye'de yaklaşık bu amaca ulaşılmış değil, eğitim eksikliği nedeniyle sadece kadın hastalıklarının %10'u 15'i kapalı olarak ameliyat edilebiliyor. Ancak şunu mutlaka mesaj olarak vermek istiyorum. Jinekolojide yaptığımız ameliyatların büyük bir kısmı kapalı olarak ameliyat edilebilir. Robotun buradaki önemi şu, teknoloji devamlı gelişiyor ve kapalı ameliyat ve hasta sağlığı açısından daha yararlı olacak durumları teknik olarak sağlayabiliyor bize. Dolayısıyla robot laparoskopik cerrahilerin artık her zor vakanın kapalı olarak yapılmasını sağlıyor bize. Robotun yeri bu.
Peki birazcık örneklendirelim. Hangi hastalıkları özellikle jinekolojik alanda robotik cerrahi ile tedavi ediyorsunuz, ameliyatını gerçekleştiriyorsunuz?
Evet, şimdi jinekolojik ameliyatlarda kistler, miyomlar, rahim alma ameliyatları, rahim sarkma ameliyatları, kanser ameliyatları, bunların hepsi kapalı olarak yapılabilir. Ancak laparoskopik konvansiyonel standart yaptığımız laparoskopide bunların bir kısmını eğitim süreci çok uzun olduğu için kapalı olarak yapamayabiliyoruz. Ancak robot bize bu zor vakalarında büyük miyomların, zor rahim alma ameliyatlarının, yine rahim sarkma ameliyatlarının dikiş atılması gereken Karnın içinde ameliyatların ve kanser ameliyatların kapalı olarak yapılmasını sağlıyor. Yani kanser ameliyatlarını, miyom ameliyatlarını, rahim alma ameliyatlarını ve yumurtalık kistlerini, çikolata kistlerini hepsini kapalı olarak robotla yapabiliriz.
Şimdi biraz önce dediniz kanser, jinekolojik kanserler.
Evet.
Hangi kanserler bu kavramın içine giriyor? Ve tüm bunların hepsini aslında günümüzde ehil ellerde robot yardımıyla ameliyat etmek mümkün dediniz.
Evet.
O kanserleri biraz açmanızı rica ediyorum.
Şimdi bir kanser ameliyatı yaparken özellikle 3 tane bizim ana kanserimiz var. Bir tanesi yumurtalık kanseri, bir tanesi rahim içi kanseri, bir tanesi de rahim ağzı kanseri. Şimdi bu kanserlerin rahim içi olanını ve rahim ağzı kanserini rahatlıkla kapalı olarak yapabiliriz robot sayesinde. Yumurtalık kanseri genellikle ilk karşılaştığımız zaman ileri evrededir. Dolayısıyla karnın içine dağılmış bir durumdadır. Dolayısıyla onlar da laparoskopi standart değildir, çok tercih etmiyoruz. Rahim ağzı ve rahim içi kanserlerinde ise normal standart ameliyat yaklaşık yukarıdan aşağıya karnı 20-25 santim açtığımız bir kesiyle yapılıyor. Bu hastaların büyük bir kısmının yaşlı hasta olduğunu düşünürseniz bu büyük kesiden iyileşme süreleri oldukça uzun. Bunların yine bir kısmı ameliyat sonrasında ek tedaviye ihtiyaç duyuyor. Radyoterapi, kemoterapi başlanması gerekiyor bir an evvel. Bunun için de öncelikle yaranın iyileşmesi lazım. Eğer yara geç iyileşirse öbür tedavilere de geç başlama şansı oluyor. Bundan dolayı robotik cerrahi ile biz bu ameliyatların hepsini 4 veya 5 küçük delikten, yaklaşık 1 santimetreden küçük delikten yaparak hastaların da 2-3 gün içinde evlerine gitmelerini sağlayabiliriz.
Robot yardımıyla yapılan ameliyatları biraz daha açmanızı rica edeceğim. Yine bir kamera var mı? Yani siz ameliyat ettiğiniz yeri bir kameraya bakıp görebiliyor musunuz? Kaç kat büyütebiliyorsunuz ameliyat ettiğiniz görüntüyü? Ortalama olarak ameliyat ne kadar sürüyor? Ameliyat personelinin sayısında size yardımcı olan bir değişiklik oluyor mu?
Evet, şimdi robot dediğimiz alet büyük bir alet. Aslında şu anda gelecekte eminim daha küçülecek ve daha kullanılabilir bir hale gelecek. Kolay kullanılabilir bir hale gelecek. Şimdi biz aynen laparoskopi yapar gibi hastanın karnına trokar dediğimiz aplikasyonlar yaparak içeri giriyoruz. Ve buradan kamerayı sokuyoruz. Kamerayı ve diğer kullandığımız aletleri bu deliklerden hastanın karnına soktuktan sonra onu robota bağlıyoruz. Robotun kolları sabit. Dolayısıyla kamera da robotta duruyor. Ve biz geçiyoruz yan tarafta duran başka bir konsola oturuyoruz ve oradan hastanın içerisini, karnının içini 3 boyutlu sanki açık ameliyat yapıyormuş gibi görebiliyoruz.
Ve elimizde de master dediğimiz joystickler olarak kabul edebilirsiniz. O joysticklerle de hem kameranın yerini değiştirebiliyoruz, hem görüntüyü yaklaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Hem o kullanacağımız aletleri, 3 tane farklı aleti iki elimizde değiştire değiştire istediğimiz zaman kullanabiliyoruz ve değişik modaliteleri, enerji modalitelerini kullanabiliyoruz. Dolayısıyla bir, titreme yok. İki, eğitimli bir asistan yardımına ihtiyacımız yok. Sadece <clears throat> ameliyat sahasında duran bir teknik elemanın varlığı çok önemli. Bu aletleri takıp çıkarması açısından. Onun dışında son derece kolaylık sağlıyor bize operatör olarak.
Jinekolojik hastalıklarda robot yardımıyla gerçekleştirilen ameliyatlarda aslında hastanın içine giren yani robotun eli. Siz robotun elini yönlendiriyorsunuz makineden anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi burada bir üç boyutlu görüntü var.
Aynen öyle.
Sağ sol ayrımı çok önemli baktığınızda. Ne kadarlık bir eğitim gerekiyor? Yani bir kişi, şimdi çok açık söyleyeyim, bir hasta tarafından baktığımda şimdi bu konuda doktorunu çok iyi seçmek gerektiğini düşünüyorum. Hastalar doktorunu seçerken neye dikkat etmeli? Nasıl eğitim alınıyor? Nerelerde eğitim alınıyor?
Şimdi robot eğitimi önemli. Laparoskopik eğitimi daha zor, daha uzun süreli, emek sarf eden, gerektiren bir durum. Robotik eğitim, laparoskopik eğitim almış olanlar için son derece kısa. Dolayısıyla laparoskopi yapan insanların sadece 5-10 vaka sonrasında rahatlıkla robotun teknik çalışma şeklini öğrendikten sonra ameliyat yapmaları mümkün. Hiç yapmamış olanlar, yani laparoskopiyi bilmeyenler de robotik cerrahiye başlayabilirler. Onlar da genellikle 20-25 cerrahi sonrasında robotik cerrahileri, yani jinekolojik ameliyatları yapabilirler.
20-25 cerrahi derken bir başkasının yaptığı cerrahi izlemek mi?
Yok, kendilerinin yaptıkları.
Kendi yapması diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla bir learning curve dediğimiz bir eğitim süreci var. Yani <laughs> 20-25 vakalık süreçte mutlaka bir eğitimli birisiyle birlikte o ameliyatları yapıyor olmaları lazım. Şimdi dünyada da öyle, Türkiye'de de öyle. Çok fazla bir merkezde robot yok. Sadece jinekolojik alanda 14 robot var Türkiye'de şu anda. Dolayısıyla neye dikkat etmeleri lazım? Operatörlerinin, ameliyatta olacak kişinin, hekimlerinin kaç tane vaka, ne kadar vaka, ne kadar süredir yaptığını bilmeleri lazım. Eğer o süreci geçmiş, eğitim sürecini geçmiş ve bu işi rutin yapıyor ise operatör, robottan hiç korkmasınlar. Çok net anlayabiliyorum. Yeni bir teknoloji, hastalar başlarına gelebilecek her türlü problemi düşünebiliyorlar. Kendilerini bir denek olarak kabul edebilirler veya onun yerine konuyor olduklarını düşünebilirler. Ama doğru seçimle bunun böyle olmadığını görüyorlar zaten.